Bir dinleyelim bakayım.
Yanımda sen varsın, gönlümde huzur. Seven bir insanın serveti budur.
Hasreti tattırma bana ne olur. Ben doğdum doğalı, şimdi mutluyum hep beraber. Doğum günüm bana geldiğin gündür. Gönlümdeki özlem ateşi söndü. Ağlayan gözlerim Ciğerci Aziz de güldü.
Ben
doğdum doğalı, şimdi mutluyum hep beraber.
Doğum günüm bana geldiğin gündür.
Beraber.
Gönlümdeki özlem ateşi söndü. Ağlayan gözlerim seninle güldü. Ben doğdum doğalı, şimdi mutluyum. Ben doğdum doğalı.
Şimdi mutluyum, mutluyum. Hadi bakalım. Bunu daha buldu. İstanbul'da yaptı.